Pınarbaşı Göksun Karayolu, hava kapalı, zemin ıslak, hafif kar mevcut. Yol çekici ve kamyon tür araçlara kapalı, diğer araçlara açık.
Pınarbaşı Kayseri yolu, hava hafif kar yağışlı, zemin ıslak, yol kamyon, çekici ve tır cinsi araçlara kapalı, diğer araçlara açık.
Pınarbaşı Gürün Karayolu, hava kapalı, yağış yok. Yer yer zeminde kar etkili.
Hacılar yol kavşağından şehir merkezi istikametine yol açık. Yolda buzlanma olumsuz. Yolda kalan aracımız yok.
Kayseri Malatya yolu hava kapalı, yağış yok. Zemin kar görünümlü. Ayrıca kar küreme araçları güzergahta görüldü.
Nevşehir yolu hava kapalı, yağış yok. Zemin ıslak, yolda kalan araç yok. Yolumuz trafiğe açık.
Kayseri Niğde Karayolu hava kapalı, zemin ıslak. Trafik yoğunluğumuz normalin altında, yolumuz trafiğe açık.
Kayseri Sivas Karayolu hava kapalı, yağış yok. Zemin karlı ve buzlu. Yol trafiği açık. Karayolları çalışma yapıyor.